Merhaba dostlar. Yeni bir yeni video ve yeni bir ölüme yakın deneyimle birlikteyiz. Howard Storm aslına bakarsanız deneyimi hayli eski, kitabı da var. Cehennem deneyimi yaşamış, şiddetli bir cehennem deneyimi. Ve benim ta ilk kitabımda da deneyimine yer verdiğim önemli bir insan. Tevafuk bunca yıldır hiç merak etmedim. Acaba onun bir kendi anlattığı, dilinden anlattığı videosu var mı diye. Bugün video araştırırken o denk geldi ve çarpıldım. Her videoda değil ama bazı gerçekten etkileyici videolarda ağlıyorum. Bu onlardan birisi oldu. Gerçekten çok samimi bir şekilde anlatıyor. Onun için İngilizce bilmeseniz bile ya altyazısını var mı yok mu bakmadım Türkçe'ye. Gene de bir müddet izleyin. Ee, belki ne demek istediğimi duygunun geçmesi açısından anlayacaksınız. Howard Storm bir sanat profesörü, yirmi altı yaşında profesör olmuş. Çocukluğu çok kötü geçmiş. Ee, öyle bir e, inançsız, yani ateist demek bile e, onun için aslına bakarsanız yetersiz kalır. Öyle dua, dua onun için en e, böyle e, kabul edilemez şeylerden birisi, tamamen saçma gelen. Böyle birisi. Fransa'dayken eşiyle birlikte tatilde mi başka bir amaçla mı orada bulunuyor onu söylemiyor. Rahatsızlanıyor. Midesi delinmiş ve bütün sıvılar içe e, boşalıyor karın boşluğuna. Yani diyor ki sanki bir kürek koru alıp diyor ağzınızdan yuttuğunuz ve karnınıza dolduğunu düşünün. Öyle bir halde hastaneye koşturuyorlar hanımıyla beraber. Hastanede diyorlar ki hemen ameliyat alınman lazım. Bir saatlik zamanın var. Bir odaya alıyorlar, ilaç da vermiyorlar ameliyat alınacaksın diye. Korkunç şiddetli bir halde e, doktoru bulamıyoruz diyor hemşire. Doktoruna ulaşamıyoruz. Seni ameliyat edecek doktora. Tam on saat o halde bekliyor. Son birkaç saat olduğunda artık nefes almakta zorlanmaya başlıyor. Diyor ki eğer nefes almayı bıraksam ölecektim. Onu biliyordum, farkındaydım. Onun için zorla nefes almaya çalışıyordum. Ancak sonunda nefes almayı bıraktım diyor. Alamadım çünkü. Bir anda kendisini bedeninin dışında buluyor. Tabii o onun farkında değil. Diyor ki odayı dolaşmaya başladım. Ayağa kalkabiliyorum baktım diyor. Kalktım. Odayı dolaşıyorum. Baktım orada diyor bir şey yatıyor. Adam yatıyor.
Ee, başına kadar çarşaf geçirmişler, başı açıkta. Öbür tarafta odanın yatağın öbür tarafında eşim ağlıyor, ellerini başının arasına almış. O da ona bakıyor diyor. Çok tuhaf geldi. Çünkü adam tıpatıp bana benziyordu. Yani ben olmadığıma göre dedim. Çünkü iki yani aynı andaki yerde olamayacağıma göre ne olabilir diye düşündüm diyor. Mantıklı bilim insanı düşüncesiyle. Ha, ol- herhalde dedim diyor. Hastane e, yetkilileri benim bal mumundan heykelimi <laughs> yapıp koymuşlar oraya. Sonra kendime düşündüm diyor. Ya bunun bir nedeni yok ki. Ya da bu kadar masrafa niye girsinler? Ne için yapılabilir bu diye. Hala anlayamadım diyor. O arada odanın dışından benim ismimin Howard diye seslendiklerini duydum diyor. Mükemmel bir İngilizceyle Fransa'da. Çıktım dışarı diyor. Birkaç kişi bizimle gel dediler diyor. İçerisi çok aydınlıktı. Orası böyle loş bir siyah beyaz film karesi gibiydi diyor. Bizimle gel. E, nereye gideceğiz? Siz doktor musunuz? Beni ameliyata mı götürüyorsunuz dedim. Hiçbir şey demediler. Sadece bizimle gel dediler diyor. Herhalde dedim diyor. Ameliyata yürüyerek burada gidiliyor. Ben de ameliyata götürüyorlar. Onları takip ettim diyor. Uzun bir yolculuk oldu. Birden kendimi bir dehşetin içinde buldum. Dehşetin içinde buldum. Ve hemen anladım diyor. Ölmüştüm ve burası cehennemdi diyor. Cehennem aslında Allah'tan, Tanrı'dan uzak olmanın, uzaklığın yeridir diyor. O zaman insanlar orada bütün iyi duygularını kaybetmiş halde oluyorlar. Cennet, cehennemi şöyle tarif ediyor. Ağaçlar yok, kuş sesleri yok, herhangi bir güzel koku yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey. Sadece çığlıklar içinde tamamen dehşetengiz görünen yüzleriyle insanlar var. Tıpkı diyor bir hapishaneye, işte ağır suçluların bulunduğu bir hapishaneye yeni gelen bir mahkuma yaptıklarının hepsini bana yapmaya başladılar. Saldırmışlar, işte her şey, vuranlar, dövenler, ısıranlar, parçalayanlar. Aman Allah'ım, tarif etmek bile korkunç. Müthiş acılar çekiyordum diyor. Müthiş acılar. Artık benden bir fayda olmadığını, yani artık bana yapabilecekleri bir şey kalmayana kadar devam ettiler diyor. Sonra bıraktılar. Sanki bir arabanın ezdiği bir yoldaki, asfalt yoldaki hayvan gibi kaldım orada diyor. Kıpırdayamıyordum. Onlar hala etraftaydı. Zifiri karanlık ama hissediyorum. Bir ses dua et dedi. Ne duası dedim diyor. Ben öyle bir şey Tanrı'ya da inanmıyorum, duaya da inanmıyorum dedi. Dua et dedi diyor daha güçlü bir sesle. Ben dua bilmiyorum ki dedim diyor.
Aklıma işte askeri marş geliyor, onu söyle, milli marşımız geliyor diyor, onu söyledim. Dua et dedi. Birden çocukluğumda kilisedeki söylenen bir çocuk şarkısının sözü aklıma geldi. İsa benim çobanımdır. Onu tekrarlamaya başladım diyor. Sonra işte orada gene böyle parça parça işte İncil'den ayet parçaları filan kelimeler. Ben onları söyledikçe o etrafımdaki kalabalık öfkelenmeye başladı diyor. Öfkeleniyorlar ama sana daha kötüsünü yapacağız. Bu. Şu ana kadar yaptıklarımız hiçbir şey değil diyorlar. Ama yaklaşamıyorlardı diyor. Sonra devam ettim ben diyor. Onları tekrarlamaya, o parçacıkları, o cümle parçalarını. En son birden aklıma geldi. Çok güçlü bir sesle dua et diye gelince. Ya İsa beni kurtar dedim diyor. O zaman uzaktan bir ışık belirdi. Işık güçlendi güçlendi, geldi, beni kapladı. Sonra o ışığın içinde Hazreti İsa olduğunu anladığım diyor bir varlık. Beni alıp kaldırdı ve kucakladı. Bir anda bir taraftan, çünkü o ışık gelirken fark ettim diyor. Bedenimin artık bağırsakları dışarı çıkmış halde, perişan halde idim diyor artık. Vücudum iyileşmeye, toparlanmaya ve içimdeki bütün yaralar iyileşmeye başladı. Müthiş bir sevgi duydum diyor. Ben aldı, oradan uçarak uzaklaşmaya başladık. Sanki bir helikopterde gidiyorduk ama helikopter yoktu diyor. Sadece o ve ben vardım. Beni kucaklamıştı. Aman sakın beni bırakmasa diye düşündüm, korktum diyor hatta. O arada bol bol ağladım diyor. İşte burnumdan, gözümden akanlar diyor o vücuduna. Ama elimde eldiven yoktu, eldiven yoktu ki onu sileyim diyor o göğsüne. Boynuna doğru yaslandım, sarıldım diyor. Ve oradan çıktık, işte bulutların arasından geçtik. Ve milyarlarca yıldızın bulunduğu o gökyüzünün manzarasını düşün. Onun içine doğru ilerlemeye başladık. Dedim ki diyor, uzaktan görünen bir ışık var. Burası dedim diyor. O benim hiç tanımadığım, hiç kabul etmediğim, varlığına inanmadığım Tanrı'nın evi burası. Beni niye kabul etsin ki? Ben de onun yokluğunu düşünüyordum. Dünyanın en büyük aptalı benmişim dedim diyor. İçimden düşünüyorum. Birden öyle değilsin, biz seni çok seviyoruz dedi telepatik olarak diyor. Ben bunu yüksek sesle söylemedim. Siz benim bütün düşüncelerimi okuyorsunuz dedim diyor. Evet dedi, gülümsedi. Şimdiye kadar düşündüğün her şeyi biliyorum. O zaman dedim, mümkün değil bu. Komik bir şey düşüneyim dedim diyor. Bir kadın göğsü düşündüm. Çünkü diyor kadınların göğüslerini severdim diyor.
Bir anda kahkahayla gülmeye başladı diyor. Anladım ki diyor benim şeyimi. Çok eğlenceli bir adamsın dedi diyor. Komik mi bu dedim diyor. Ben hiç kimse komik bulmaz. Aşırı derecede ciddi bulurlar. Komik komik, çok komik dedi diyor. Ve biz seni çok seviyoruz. O anda diyor kendimi bütün evrende Hazreti İsa'nın en gözde çocuğu gibi hissettim diyor. Sonra bir seslendi birilerine, melekler geldiler, on on beş tane. Ve bunlar, onlar şimdi senin hayatını kaydetmişlerdi diyor. Düşünün. Burası ilginç. Hayatını kaydetmişlerdi. Şimdi onları sana gösterecekler. Geçmişte sanki bir holografik, holografik bir yapı gibi, karşımda film gibi ama işte holografik olduğu için de üç boyutlu. Ee, insanlarla ilişkilerim gösterildi. Eğer bir alakası yoksa arka planı olmaksızın sadece işte bir masa sandalye, bir ben varım, bir başkası var filan. Ve çok utandım diyor gençliğimden başlayarak. Çünkü hep kötülük etmişim, bencillik etmişim. O zamana kadar diyor kendimi çok kıymetli hissediyordum. O yaptığım kötülükleri, o insanlara verdiğim üzüntüleri gördükçe o melekler ve Hazreti İsa'nın da üzüldüğünü hissettim. Bir öfke, bir yargılama yoktu. Sadece üzgünlerdi. Gençliğime doğru geldik. yirmi altı yaşında profesör olmuşum. Dedim diyor bak en genç profesörlerden birisi oldum. Bu kadar çalıştım, ün kazandım, makam kazandım. Bunların hiçbir önemi yok dedim diyor. Hiçbir önemi olmadığını anladım. Ben dünyadayken makamın, gelirin, zenginliğin, ilimin, işte dostların, malın, her şeyin çok kıymetli olduğunu, bunların en çoğuna sahip olmanın asıl hedefim olduğunu ve bunların çok önemli olduğunu düşünürdüm. Oysa hiç önemi yokmuş. Bir tek şey önemliymiş, insanları sevmek. Bunu anladım diyor. Orada. Sonra yetişkin yaşamıma doğru geçtikçe durun ne olur daha fazla göstermeyin dedim. Çünkü çok üzüldüğüm çok kötülükler vardı. Aşırı kibir, bencillik. Ama dedim diyor bak yirmi altı yaşında, yirmi altı yaşında profesör olmuş. Öyle ama bak şu öğrencinin o kadar çok bir arkadaşa, bir dosta ihtiyacı vardı ki görmezden geldi dedilerdi. O zaman anladım ki diyor, bu dünyada sınavın kendisi, yaşamın temel amacı insanları sevmek ve onlara iyilik etmek. Ve bu dünyada insan kalbinde ne varsa onu buluyor. Kalbinde sevgi varsa sevgiyi buluyor. Kalbinde güzellik varsa güzelliği buluyor. Bunlar Howard'ın lafları.
Bunu öğrendim diyor. Sonra ben burada kalmam gerekiyor dedim diyor. Burası cennet. Hayır, sen döneceksin dedi. Sert bir tartışma yaşadık diyor. İnsanlara anlattığımda beni çok yadırgıyorlar. O arada bir sorun var mı dedi diyor hayatımı gösterme bittikten sonra. Bir milyon sorun var dedim ve sorular sordum diyor. Bütün sorularımın cevabını aldım. Burada bunları hatırladıklarımı anlattıkça insanlar beni kimisi küfürle itham ettiler, kimisi dinden çıkmakla, kimisi başka şeylerle. Onun için hepsini anlatmıyorum. Mesela diyor bir sorduğum, ölü doğmuş, işte e, kürtajla aldırılmış, anne karnında ölmüş bebeklerin ne olacak diye sordum. Onlara yeni bir yaşam hakkı veriliyor dedi diyor Hazreti İsa. Yoksa ben çocukları alıp cehenneme fırlattırmıyorum diyor. Buna kimse burada diyor sen böyle diyorsun işte olmaz öyle şey, dinde yeri yok diyorlar diyor. Ben yaşadığımı anlatıyorum. Bana söyleneni anlatıyorum. Buna benzer şeylerle bütün işte sorularıma da cevap verdiler. Sonra birden kendisini bedeninde buluyor. Ve ondan sonrasında Howard hastanede yoğun bakım odası, iyileşme odası, toparlanma odasına alınıyor. Orada bir şey daha yaşıyor. Böyle loş bir oda, ışıkları yanmıyor gündüz ama diyor. Paris'teki hastanenin odası. İçeriye bir genç girdi. Hastane kıyafetleriyle, sarışın, işte mavi gözlü bir genç. Merhaba demiş. Baktı mükemmel bir İngilizce konuşuyor. Çok şaşırdım diyor Fransa'da. Ben demiş uzun bir iyileşme süreciniz olacak. O süreç boyunca hep yanınızda olacağım. Sizinle ilgileneceğim, merak etmeyin. Hiçbir kötü şey başınıza gelmesine izin vermem. Peki isminiz ne? İsmim önemli değil. Zaten bundan sonra beni hiç görmeyeceksiniz. Dedim ki diyor yani hem diyorsunuz bütün tedavi boyunca sizinle ilgileneceğim hem de hiç görmeyeceksin diyorsunuz. Nasıl olacak? Cevap vermedi. Ben şimdi gitmek zorundayım dedi ve çıktı gitti. Peşinden hemşire girdi. Hemşireye dedim ki az önce giren çıkan doktorun adı ne? Kimse girip çıkmadı buraya. Ya mümkün değil işte bak daha şimdi çıktı. Şöyle bir tipi vardı, gençti, işte sarışındı. Yani karşılaşmış olmanız lazım dışarıda. Benim masam kapının hemen önünde ve çok uzun süredir orada oturuyorum. Hiç kimse gelmedi. Tartıştım diyor hemşireyle. Sonra anladım diyor. Koruyucu meleğimdi.
Ve ondan sonra da Howard iyileştikten sonra bu otuz küsur yıl, seksen altı yılında olmuş bu. Ben onu keşfettiğim aşağı yukarı kaçtı, iki bin yedi filandı. Ee, o zamandan sonra artık hayatı değişiyor, hayata bakışı değişiyor, önemsediği şeyler değişiyor ve insanlara yardımcı olmanın, insanları sevmenin, iyilik etmenin, iyi insan olmanın bu dünyadaki asıl maksadımız olduğunu keşfederek döndüğünü söylüyor. Howard'ın bu konuda kitabı da var. İsteyen Türkçe'de çevrildi mi bilmiyorum. Google'dan araştırabilir. Howard Storm zaten şeyde açıklama kısmında ismini tam telaffuzuyla göreceksiniz. Ama videosunu izlemenizi tavsiye ederim vakti olana, en azından bir beş dakika. O asık suratlı, o ateist, o hiçbir şeye inanmayan, insanlara değer vermeyen, kibirli, herkesin kendisini beğenmesini isteyen ve sevmesini isteyen ama kimseye karşı sevgi göstermeyen adamın, o sanat profesörü bölüm başkanının bu deneyimden sonra nasıl ton ton, nur yüzlü bir adama dönüştüğünü görmeniz için izlemenizi istiyorum. Yani e, bütün bunları söyledikten sonra birkaç yorum da yapıp videoyu çok uzatmadan bitirmek istiyorum. Biliyorsunuz, bizim İslami inançta da Hazreti İsa dahil bütün ilahi peygamberlere inanmamız zaten inancımızın şartlarından birisi ve ben inanıyorum. Onun için Hazreti İsa'nın diğer peygamberlerden bir farkı olduğunu da biliyorum. Göğe yükseltilmiş olduğunu, tekrar döneceğinin Kur'an'da da belirtildiğini biliyorum. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hakk'ın ona ölüleri diriltmek gibi bazı özellikler verdiğini de biliyoruz mucize olarak. Dolayısıyla e, burada Hazreti İsa'nın Hristiyanlar için orada o tarz bir şekilde görünmesi veya işte o meleğin Hazreti İsa şeklinde görünmesi e, bana hiç yadırgatıcı gelmiyor. E, tekrar belki bazı videolarda söylediğim bir husus tekrarlayayım. Bu deneyimler esnasında o deneyimi yaşayanların e, herhangi bir şekilde yabancılık çekmemesi için onun kültürüne ve inancına uygun e, figürler gösteriliyor. Ya ölen bir yakını ya da kendi inancındaki kutsal kişi gösteriliyor. Mesela e, bizde işte e, Şii Müslümanların e, Hazreti Fatıma'yı görmesi gibi. Çok sık görüyorlar çünkü bu tür deneyimlerde. Ama orada görünen asıl itibariyle bir melek mi? Yoksa gerçekten onlar mı onu bilmiyorum. Benim kanaatim melek oldukları yönünde ve orada yadırganmaması için de yadırgamamaları, gittikleri, gidecekleri alemde yabancılık çekmemeleri için bu surette göründüklerini düşünüyorum. Burada e, birkaç hususu da söyleyip bitireyim.
Bir önceki videomun yorumunda bir izleyicimiz çok dikkatli, gerçekten güzel bir yorum yapmış. Diyor ki, hani işte burada gittikten, buradan itibaren bitiyor her şey. Ee, öbür dünyada öbür tarafta dua geçmez diyorlardı. Orada da biliyorsunuz delikanlı dua ediyor kurtarılması ve korunması için. Burada da gene Howard cehennemin ortasındayken dua etmesi söyleniyor ve dua ederek oradan uzaklaşıyor. Bunun hikmeti şu: bu deneyimler ölümden önce yaşandığı ve uyarı ve bilgilendirme amacıyla yaşandığı için her halükarda o duanın ehemmiyeti de onlara öğretilmek için söylenmiş. Dua çok önemli. Dua Rabbinize ile aranızdaki muhabbet, sevgiliyle aranızdaki mesajlaşma gibi. Her şey yapandan her türlü derdinizi çözmesini istemenizden daha doğal bir şey yok. O sizi seviyor. Ha öyle sevgi makam, öyle makamlar var ki yakınlık bakımından Hazreti İbrahim'in olduğu gibi, hani ateş, ateşe atılırken Cebrail aleyhisselam geliyor. Rabbim beni gönderdi. Benden bir isteğin var mı diyor. O da diyor ki ben senden hiçbir şey istemiyorum ki. Rabbim benim halimi bilir diyor. Bu ayrı bir makam. Onun ayrıca dua etmesine belki gerek yok. Zaten hep daimi huzurda. Ama bizim gibi kulların sürekli dua etmesi, bu duayı mutlaka hani şu anlamda algılama, İl Arabik, işte Arapça ifadelerle, Kur'an'daki ifadelerle Arapça olarak dua etmeniz gerektiğini söylemiyorum asla. Gönlünüze ne geliyorsa sevgilinize onu söyleyin. Annenize çocukken ne söyleyebiliyorsanız hepsini söyleyebilirsiniz ya da babanıza. Rabbim bütün dilleri bilir. Söylenmeyen düşünceleri de bilir. Kalbinizden geçirmeniz de yeterli. Ama söze dile dökmek, o sözün fiil kazanması için, evrende varlık kazanması için gerekli. Onu ihmal etmeyelim. Hayatımızın her anında, sadece kendimiz için değil, mutlak surette kapsamlı dua etmekte fayda var. Kapsamlı dua ettiğimiz zaman bize verilsin dediğimiz şeyler azalmıyor. Ama dua ettiğimiz insanların da istifade etmesi sağlanıyor. Ve en güzel gün, dua biliyorsunuz, günahsız dudakla yapılan, yani başkasının sizin için, sizin başkası için yaptığınız dualar, iyilikler, sevgi. Bütün bunların hepsi aslında sevmek de, başkasına iyilik etmek de, başkasına tebessüm etmek de dua. Yeter ki siz yapmak isteyin. Şimdi bütün bunları böyle bazı yorumlarda görüyorum. Yani sanki çok idealist, dünyadan kopuk, hayalci bir insanın sözleriymiş gibi gelebiliyor bazılarına. Çünkü dünyanın gerçekleri çok acı ve sert. Nitekim bu deneyimde de Howard diyor ki, Hazreti İsa beni evreni gezdirdi. Birçok yerde, birçok alemde, yani başka gezegenlerde, yıldızlarda birçok yaşam formu var. Hatta dünya onların en aşağılarından birisi. Çok daha bilinçli, daha yüksek düzeyde varlıkların bulunduğu birçok alem var.
Ama bu dünyada yaşıyorsak eğer, bütün bu sertliklerin, realitelerin, kötülüklerin içinde, kötü insanlar arasında yaşıyorsak bile e, biz iyiliği onların içinde görmemiz lazım. Howard, Hazreti İsa ile orada tartışırken ben geri dönmek istemiyorum. Dünyada çok kötü insanlar var dediğinde, evet doğru diyor. Çok kötü insanlar var ama çok güzel insanlar da var. Sen gireceksin, onlara hizmet edeceksin. Onlara iyilik edeceksin. Aynı şeyi ben size söylüyorum. Belki bugünün sözü de o olacak. Kötülüklere odaklanmayın. İyilere odaklanın. Zaten iyiler az. İyi insanlara yardım edin. Zor durumdaki insanlara yardım edin. Merhamete ve sevgiye muhtaç olan insanlara yardım edin. Sevgiye ve sizin yardımınıza çok ihtiyacı olan hayvanlara yardım edin. Bitkilere yardım edin. İnanın şu dünyada bugün çıkıp da evreni kirletmeden, kimseye kötülük etmeden, mümkün olduğu kadar tebessüm ederek ve günlük işinizi helal çerçevede yaparak, yani kimsenin hakkına tecavüz etmeden, kimsenin gıybetini yapmadan geçirirseniz en güzel duayı siz yapmış olursunuz. Onun için bu söylediklerim böyle afaki şeyler değil. Günlük hayatınıza uygulayabileceğiniz şeyler. Her gününüz öyle mi geçer? Mümkün değil. Çok kötü günler de olacak işin içinde. Sınav çünkü. Ve dediğim işte en ağır sınav yerlerinden birisi bu dünya. En ağır okullardan birisi. Ama yine de yapabildiğimiz ölçüde, yapabildiğimiz zamanlarda tebessüm etmeyi, iyilik etmeyi, dostlarla selamlaşmayı ve yardımımıza ihtiyacı olan her türlü varlığa sahip çıkmayı. Hatta söylemiştim belki bir iki önceki videomda. Yani cansız diye bir şey yok evrende. Bütün varlıklara saygı göstermeyi öğrenmeniz lazım. Yani bizim eksi ikinci katta bir depomuz var işte. Oraya gittiğim zaman ben selam veriyorum oradaki eşyalarımıza. Dışarıdan biri görse bu adam deli mi diyecek. Kendi kendine mi konuşuyor diyecek. Ama ben inanıyorum ki evrende cansız bir şey yok. Bu mantıkla yaşadığınız zaman düşünebiliyor musunuz? Şu giydiğiniz ceketin, gömleğin ya da işte sizin giydiğiniz elbisenin size ne kadar hakkı geçiyor? Sizi sıcak, soğuktan koruyor, sıcaktan koruyor, işte e, kö, kötülenme, kirlenmekten koruyor. Ona da teşekkür etmek zorundayız. Bu bir sadece bilinç meselesi. Bunu unutmayın. Sadece ben burada yapmaya çalıştığım şey o bilinci artırmanıza bir kapı açmak. Gerisi size kalmış. O kapıdan içeri benim gitme şansım yok. Böyle bakarsanız bazıları için çok saçma gelecek bu bakış tarzı, bazılarının bir üst makama yükselmesini sağlayabilecek güzel bir bakış açısı olabilir. Böyle bakın, Güzel bakın, güzel görün, güzel şeylerle muhatap olun. İnşallah sınavınız da güzel olsun. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum. Son zamanlarda yorumlarda uzamaya başladı açıklamalarınız. Çok seviniyorum bundan. Çünkü burası bir okul, birbirimizden öğreniyoruz. Ne hissettiğinizi, ne yaşadığınızı, ne düşündüğünüzü her şeyi yazabilirsiniz. Başkasının inancına hakaret etmemek ya da başkasına hakaret etmemek kaydıyla. Ve lütfen birileri bir şey yazdı diye de eleştirmeyin. Sizin görüşünüze, inancınıza uymayabilir. Hiç önemli değil. Belki başka birisine ilaç olacak o yazılanlar. Onun için olumsuz yoruma yorum yazmayın. Ee, sizi seviyorum. Hoşça kalın diyorum.